Rastlarsa gözlerin yaşlı yavruna, suçunu bağışla, sarıl boynuna. Bizi bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyorum. <laughs> Nasıl açılış bu ya?
Bilmiyor annem.
Senin kadar kimse sevmiyor annem. Biz... Anne bir dursana ya, araya girme hemen.
<laughs>
Bizi bize yaşarken. Orayı alırım bir daha. Bizi bize yaşar. <clears throat> Bizi bize yaşar. Almam lazım.
sıfır yedi Ali bir daha deniyor.
Geç sakal meli. Bizi bize yaşarken geldik oyuna.
Oo.
Eller kadir kıymet bilmiyor annem.
Sıçtı batırdı.
Senin kadar kimse sevmiyor annem.
Ulan bes ver, ulan bes ver, bir yandan da şey yap.
<laughs>
Hmm. Ay makarayı makarayı makarayı.
Ay, ay. Ulan biz!